Çok sıkıntılı.
Demiş ki şair. Çok özledim ben seni.
Sen gelmez oldun mu demiş. Ha.
Senden çok bir şey istemiyorum. Senden çok bir şey beklemiyorum. Sadece çekip gitmene anlam veremiyorum. Seviyorsan yaz bana, seviyorsan konuş benimle. Yeniden severim seni. Yeniden severiz biz birbirimizi demiş. Fazla geç kalma sadece. Belki hayatındaki her şeyi benden sonra kazanmış olursun ama bunu da algıla. Kazandığın her şeyin ucunda beni kaybettiğini unutma demiş.